E, kameram niye donuyor lan? Neyse. Merhaba. Aga ne oluyor lan? Ses kayması oldu neyse. He, ee... Aç sesini biraz, tamam. Burayı ne ara aldım ben ya? Neyse, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan aşağı yapacağız. Bugün sizlerle birlikte <coughs> ölmezsem konuşacağım. <coughs> Tamam. Bugün Ace oynuyoruz aga, yine tekrardan Ace. Gelme gelme gelme, hayır gelme. Gelme bak, karnım ağrıyor zaten, koşacak halim yok. Nereye kaç? Hayır! Gelemez ki buraya. Buraya gelemez ki. Burada beni bulamaz, burada beni bulamaz, burada beni bulamaz. Ya nasıl görüyor hemen ya? Şöyle bir bak. <coughs> Altıma sıçtım. <coughs> Altıma sıçtım. Neyse tekrar oynayacağız aga. Şimdi bugün normal modda e, bitirmeye çalışacağız aga Ace'i. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Gözüm. Bir dakika geliyorum. Şakiriyorum. Kolalı şeker. Neyse bugün Ace oynayacağız aga. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki az önce az önce değil işte iki gün önce mi ne e, ya da yirmi üç saat öncesinde mi ne ya artık her ne boksa yeni bisiklet aldım diye video çektim. Şu anda bisiklet aşağıda garajda. Bilmiyorum, eğer çekebilirsem videosunu bu sabah çekeceğim. Dün e, gece versiyonunu çekmiştim, bisiklet vlog videosu işte. Kayıt e, kol bisikletin. Ya ne oluyor ya? Yanından geçiyoruz hemen. Cin, cinler piyanoya basıyor ya. Piyano mu? Piyano. Piyanist. Piyano. Piyanist. Neyse. Göze Lan ben bu gözü az önce almadım mı? Aldım diye biliyorum.
Ya da ben mi yanlış gör yanlış biliyorum? Böyle hacım böyle boş günlerimde, şu anda izinde olduğum günlerde size video pompalaması yapıyorum. Böyle. Uzun zamandır da zaten YouTube'a ananın video çekmiyorum ama gene video bok olacak. Gir şuraya gir. <coughs> Neyse aga. Böyle video çekiyoruz. Bakalım gitmiş yer mi? Evet şimdi gidiyoruz aga. Oğlum sabahtan beri geziyoruz, altı tane mi topladık ya? altı tane ne? Pardon yedi. Lan sekiz çuval altın neyine yetmiyor senin göt? yirmi tane toplayacağız bir de. Ne uğraş ne uğraşıyorsun on iki saattir yirmi tane toplayacağın, Allah Allah. sekiz tane neyine yetmiyor? Hırsız ve pezevenk olduğumuz için böyle bir şey yapıyoruz biz de. Öyle. Mama. Orospu çocuğu ödümü kopardın. Neyse abi. Ee, karı, kız, velet, oğlan, velet, oğlan, karı. Hadi. Bak cin gelecek. Nereye kaç? Orospu çocuğu. Defol git. Defol git. Şunu al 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 çabuk al. Bir şey çıkmadı. Çabuk. Çabuk ol. Aşağı kata inmem lazım. Bu beni yoksa üst katta deşer. Alt katta oda falan olmasaydı bu oyuncu yemin ederim beni deşerdi. Gündüz oynuyorum bak. Bak odada Allah'ın kulu yok. Gündüz oynuyorum. Ha bak oda böyle. Odada Allah'ın kulu yok. Ama bu kapının dışında bir aile ordusu var. Böyle.
Al. Yemek ister misin? Neyse aga devam ki. otuz üç Mersin. Dayağımı yersin. Annene söyle terliğimi yersin. Pardon, dayağımı yersin. Ne saçmalıyorsun ya, haydi oyununa bak. Neredesin lan? Kaşar. Bak şeker yemekten konuşamıyorum lan. Lan bu niye yavaş geliyor? Mama! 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 Ödüm koptu. Burayı keselim, annem girdi çünkü odaya. Çaktırmamaya çalıştım, anladın mı? Neredesin lan? Ee hani? Aa, buraya girmedik. Bak oyuna yeni yeni şeyler gelmiş. Kitap gelmiş oyuna iki tane. Alabiliyoruz mu? Al. Alamıyoruz, Allah kahretsin. on tane topladık. Bak konuşa konuşa sabahtan beri on tane topladık. Kusura bakmayın aga, işlerim yüzünden video da atamıyorum size. Nedeni şu, çalışıyorum artık, o yüzden video gelmiyor YouTube'a. Yani normalde gelir de ben çekmiyorum aga. Yoğun oluyorum çünkü, anladım, uyumaya bile zar zor vaktim oluyor. Hatta hiç olmuyor. Uyumaya bile zar zor vaktim oluyor. Hatta hiç olmuyor. Konuşamadım. Ağzına sıçtımın öcüsü nerede? Oğlum bunların hepsi niye sansürlü? Sanki her yerde şey varmış gibi. on iki tane topladık. Burayı niye açıyorsam buradan da zaten bir bok çıktığı yok. Işınlanalım o yüzden. Hayttir Allah. Ana yok lan, ışınlanma yerdeymiş bura. altı göz on dört tane e, altınımız olmuş. on dört.
Yakala. Bir dakika, o ne? Bir tane şey gördüm orada. İki tane var normalde, burada üç dört tane olurdu da. Nedense şimdi iki üç tane var. Haydi bakalım buradan gidelim şimdi bir yerlere. Bu arada bu resimleri ben çizdim aga. Öğretmen dedi. <coughs> Konuşamadım. Öğretmen dedi böyle bir e, karı kız, velet oğlan, maymun falan fistan cartı curtu çizin dedi. Ben de burada e, benim adını unuttum, neydi ya? İlimini, bilimini, çakarını, sülale falan fistan böyle uyduruk bir aile tablosu çizdim. Böyle. Çizsem çizsem anca çöp adam çizerim ben de. Mı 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 mı. Hı hı. Üç tane kaldı son. O son üç taneyi de bulursak yat aşağı. Oyun bitiyor, video da bitiyor. Aha, hadi. İki tane. Son bir tane. Aga bak son bir tane. Yürüsene. Son bir tane kaldı. O son bir taneyi de bulursak bizden rahatı yok baba. Al artık. Çıkışı bul ve kaç. Evet. Ulan gelme. Hayır. Neden biz yavaş gidiyoruz şu an? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ha bak bu çocuğu fare yerimi söyledi. Ha bak görüyor musun, yanımda dolanıyorlar. Kaşar fare. Gitti yerimi söyledi benim. Bunlar da bu öcünün arkadaşları ya. Öcünün arkadaşları bunlar. Bu alt katta bu yer olmasa var ya beni deşerler, öldürürler. Yamulttum lan. Acıktım, ne yapayım, yemek yemedim. Hmm.
Böyle. Gelme. Ya abi bir gidin ya. Ağız tadıyla bir oyun oynatmadınız ha. Tamam. Yeterince var, burayı terk etsem iyi olur. E bir zahmet terk edek artık baksana, yoksa bu öcü musallat olacak bize. Kaçmazsak zaten. Anladınız gerisini. Mama. Ya da hadi ya. Oho, labirent gibi ha. Kaçacak yer arıyorum on saat. Alamıyoruz. Ben şu anda çıkış kapısı nerede onun derdindeyim. Ya titreme ya. Orospu çocuğu fare. Hadi gel seni takip ediyorum hadi bak. Bak bu yavşak var ya, bu yavşak beni öcüye götürüyor bak. Bak. Totişini sallaya sallaya gidiyor bak. Totişini sallayarak gidiyor. E ne var hani burada? Sektir gelir miyim? Tövbe tövbe, küfür ettirecek bana ya. Gelirim tabi oğlum, niye gelmeyeyim? Buralarda fazla gezmemem lazım. Abi bir türlü çıkamadık ya. Labirent gibi. Heh, şükür Allah'a ya. Oyunu bitirdik aga. Hadi defol git şimdi. Oho. Neyse aga boş ver. Neyse aga videomuz buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın.